Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birlikte arkadaşlar herkesin aradığı ama kimsenin bulamadığı ve çok pahalı olan bir stres topu yapacağız. Bakın böyle. Ben küçüğünü yaptım arkadaşlar. Şimdi ise büyüğünü yapacağız şöyle. İlk önce arkadaşlar şöyle pembeyi bir tanesini keselim. Şöyle arkadaşlar. Kenarlarını kesin güzelce. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle keselim küçücük. Şimdi de diğer tarafını yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben bunu balonun içine koydum güzelce. Şimdi arkadaşlar şöyle musluktan doldurup geliyorum hemen. Böyle. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi size şöyle bağlayalım hemen. Zor bağlı oluyor. Evet, bitti arkadaşlar, bu kadar. Gayet çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle güzel şeyler istiyorsanız abone olun ve like atın arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere, bay bay.